Pekala,
Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ı 80 taş aldım ama bugün tıt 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 aldım videosu çekmiyorum arkadaşlar.
bu rahatlattı. 10 yardımlık puanı bunu bana Teşekkürler Stan. Kim artık içinde 10 puan daha. Oo, çok tatlı.
Bugün mega kutu aldım videosu çekiyorum arkadaşlar.
Bütün bu ev işleri o odayı almama değecek.
Sence elmasımla mı aldım? Hayır. Tabii ki elmasımla almadım arkadaşlar.
Merhaba kardeşim, fazla rahatla.
Burada bir emek var.
Onun yüzünün şekli.
Arkadaşlar 7000 mega kutusunu açacağız.
Şimdi güzelliğe bakın.
Ama ondan evvel 5 tane savaşçıyla oynamamız gerek.
Bu artık sen birazcık iyicesin.
Her serideki gibi.
Bu oda benim kadar güzel. Artık pes etmek Ne diyorsun?
Birincisi Pam.
Şunu diyorum, bir şekilde bu odayı kazanacağım ve kazandığımda sonunda kendi odam olmuş olacak ve bir daha asla kimseyi kazanmayacağım.
İkincisi <laughs> neyse arkadaşlar, Pam'le başlıyorum. Mağara arasında. Mağara adası. <laughs> Arkadaşlar buradan bu yani saat 10 bu sefer 1 değil.
Bana ne oldu böyle?
Neden benim elbiselerimi giyiyorsun? Ne olamaz? Yüzün! Şimdi ben senin bedeninde miyim yani?
Ne? Senin bedeninde miyim?
<laughs> Arkadaşlar Esrarengiz Kasaba da izliyorum bir yandan. Siz de izliyorsanız bir de Green Name Büyük Şehir Macerası. Yorumlara yazabilirsiniz. Benim bir video göndereceğim. Ne seviyorsunuz diye. Ona yazabilirsiniz arkadaşlar.
Harika. Bir bu eksikti. Bir esrarengiz kasaba farkı
Hadi başlayalım. Zaten Pam'le oynuyorum şu an.
Kötüydü. Şimdi bedenlerimizi mi paylaşacağız?
Adım Pamuk Kedi arkadaşlar.
Korkunç. Sanki ağzım benden nefret ediyor gibi.
Kulübümüz de güzel. Yani Haribo Mentos.
Bir şeyler denedi.
Parlıyorsun ve acaba?
Yine arkadaşlar değiştiriyoruz kulüpleri.
Deney 78. Elektron halı.
Hadi gel.
Atomlar elektronlarla yer değiştirir. Bu halı elektriksel güç ve zihinleri değiştirmek için yapılmış.
Şu an Bibi'yi öldürüyorum. Tek yükle 3 yüklük Bibi'yi öldüreceğim.
O sözlük elektrikti. Eski halimize dönmek için kullanabiliriz.
Ama arkadaşlar Bibi benden kaçtığı için o bana iyi vurdu. İyi ki vurdu arkadaş.
Ederdi.
Beni öldürmem için bir şans verdi.
Ben de sen olsaydım ki şu anda öyleyim, kesinlikle evde bile Mabel bütün puanlarını kaybeder.
Ya 6. olduk arkadaşlar. Ama neyse diyorum.
Bekle, ne?
İlk başta bir kulübümüzü göstereyim arkadaşlar.
Ettim.
Hemen gelin.
<laughs> Bakalım odayı kim alacak?
<laughs>
Yamyamlar işi biliyormuş. Tadı harika görünüyor.
Arkadaşlar burada bir şey bakabilir miyim?
Ne oldu Mabel? Doğru, bu benim. <clears throat> Mabel, o omleti sevdiysen buna bayılacaksın. Taşlı sandviç. Şekerden taşlar mı? Gerçek taşlar. Böyle giderse anahtarı kardeşine vereceğim. <laughs> Yani hay aksi.
Hey, Stan amca, yüzün şişmiş balığa benziyor.
Ne?
Bir şeyleri kırmak çok eğlenceli. Ben de burun yarmadı.
<laughs> Arkadaşlar.
Mabel kafayı yedi. Bing, song, boom, woo.
Gittikçe tuhaflaşıyor.
Evet.
Bekle, Mabel'ın puanlarını eksik.
Kulübümüzü göstereyim arkadaşlar ilk baştan. 9 kişiliyiz. Arkadaşlar Haribo Mentos ve 0 kupa ve açık.
Payitaht çok iyisin dostum. Hiçbir kaybım yok. Yani ben biraz da çıplak olarak uzansam kimse işimi bulmazdı.
Resmi YouTube kanalı abone ol yazıyor arkadaşlar.
Keşke yanımda alabilseydim.
Şimdi kimler var söyleyeyim. Adem Furkan 00, Pamuk Kedi zaten benim. Mr. P. Lera, Nuba Almira, Lera 93 150,
Evet, kesinlikle balçık kürekleri Gördüklerim mısır kılçığını mı yoksa?
Haribo Mentos, Brawler Almira, Haribo, Haribo Mentos.
Geçici gördüklerim var.
A few moments later. Evet arkadaşlar, şu an birkaç dakika bekledim böyle. Bu arada arkadaşlar hesap değiştirmek istersen Sarp'ın hesabına gidebilirim. O kolaniti aldım, öyle videoları çektiğim arkadaşım. Bir de Lera'ya gidebilirim. Bir de yan hesabıma geçebilirim arkadaşlar.
Şeylerim var. Başın dertte Mabel.
Hadi.
O oda benim olacak.
Ay işte buradasın Mabel.
Evet, pijama partisi.
Arkadaşlar şu an böyle bakıyorum.
Bekleyin, geri dönün.
Bir arkadaşlar sayfasını silmem gerek.
Konuşabilir miyim acaba?
Çünkü bozuldu arkadaşlar. Hemen bir çıktı. Umarım şarjı bitmemiştir çünkü işimiz var.
Bakın çocuklar, pek bir pijama partisi havası yapmıyorum.
Evet, bitmemiş arkadaşlar.
Yani şu anda mantıksız bir kız havasındayım.
Bu arada arkadaşlar benim şeyim böyle.
Anlaşıldı mı? Sonra yapamaz mıyız?
Ay huzursuz romantik romanları kendi kendine okuyamaz.
Tamam diyelim, Samsung klavye durdurulmuş.
Kurt adamın tüysüz
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> Gerçekten benim bir şey yap...
Arkadaşlarıma bakıyoruz. Sonra dükkanıma bakıyoruz.
Benim adım Gerard.
Hadi gelin.
Ben bir kurt adamım. Geceleri yaratığı ama ayrıca üstünüm de yaratığım.
Sonra karakterlerime bakıyoruz. Giriş diyoruz arkadaşlar.
Çok kirliymiş gerçekten.
Neler oluyor Dipper? Ha, kızların gözetlendiği şu ürkütücü yaşlara geldin demek.
Ve arkadaşlar Pamuk Kedi'ye geçiyorum.
Sanırım erkek erkeğe kuşlar canlılardan söz etmenin zamanı geldi artık. Neden terliyorum?
Ay, benim gerçekten gitmem.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Bak, her şey şu küçük dostumuzla başlıyor. Hipofiz bezi. Belki küçük olabilir ama büyük planları var onun.
Evet arkadaşlar geldim. Şu mega kutuyu açmak istiyorum sıra.
Beni nasıl eğlendiririm maceralarındaki merak ediyorum.
Arkadaşlar
Çamur birikintisi.
arkadaşlara bakacağız.
Bana güvenmeye cesareti var mı acaba?
152 tane arkadaşım var arkadaşlar ama sileceğim.
<laughs> Ben bir domuzum.
Durun.
Oink oink oink.
Çıktı. Arkadaşlar çıkıyor, beni oyundan atıyor sırada.
Hey, dinle. Ben domuz bedenine sıkışmış bir adamım. <laughs> İmdat polis!
Bir sakallı konuşan domuzun peşine düşmüş.
Vay canına, yıldız falım doğru çıktı.
Şimdi benimkini oku.
<laughs> Neydin sen, ikizler mi?
Biliyor musun?
Tabii ki biliyorum. Ve artık bebeklerin nereden geldiğini biliyorsun.
Evet.
Elveda çocukluğum.
Bugün seni her zamankinden daha çok beğendim. Belki de oyunu hala sen kazanabilirsin.
Arkadaşlar şu an Brawl Pass'e bakalım ama ilk başta.
O odayı Mabel'a verecektim aslında.
Brawl Pass'te 25.
Hayır, vermelisin. Mabel'a ver seni koca pislik.
kademedeyim. Şöyle göstereyim.
Ne dedin sen bana?
Sana diyorum ki kapa çeneni yaşlı adam. Sen şişkosun ve moruksun ve şapşalsın.
Sonunda bana karşı geliyorsun ha? <laughs> Bayıldım buna. Bak, fikrimi değiştirdim. O da sana ait Dipper.
Yapamazsın. Onu Mabel'a vermen gerek.
Şşş, kapa çeneni, yaşlı adamla beni ikna etti.
Evet.
Ve son. Şimdi 38. bölüme geçeceğiz.
Evet.
Seni pastırma yapacağım.
Arkadaşlar şeylerim sıcak böyle kumanda kavgası, elmas kapmaca taş
<laughs> Kulağa hoş geliyor. Klavye eksi hayal et.
4, 5.
madeni, hesaplaşma mağara arası, robot işgali gelecek, dikkat,
Hayalimdeki
Merhaba bebek, ben Kevin. Yaza geldi.
savaş topu gol vuruşu, kuşatma, kutu
İki kişilik bir odam var.
Kevin'in sesi robot gibi.
fabrikası. Power Play'i açmayı çok istiyorum.
Sıra sende Mabel.
Power Play'de acaba neler var?
Odayı kazanmalıyım.
Şimdi arkadaşlar kostümlerimi gösteriyorum.
Gelin Mabel. Nefret ettiğin şeyleri yapıyorum.
Yani ilk başta PSG Şeli, Bandita Şeli, Shibanita, Pandanita, Koalanita,
İyi bakalım. Sen odayı sana verdim.
<laughs> Evet, tamam.
Haydut Colt, Rock Yıldızı Colt, Barbar Kral, Şövalye Jason, Teypli Brock,
Hadi vücutları değiştirelim o zaman. Hemen taşımaya başlayayım.
Bekle biraz.
Brock sahilde, Aşçı Mike,
Eğer odayı değiştiremezsen odayı elde edemezsin.
Hey, geri gel.
Klasik 8 bit, Elrudo Primo, Altın Barley, Büyücü Barley, Maskot Daryl, Tavşan Penny, Leonard Carl, Pembe Piper,
Hadi ama. Kapıyı aç Zipper. Yani Mabel. İçeri nasıl gireceğim ben?
Kevin, sana son kez söylüyorum.
Uğur Böceği
İlgilenmiyorum.
Uğur Böceği
Bunu Kevin'e nasıl söylersin?
Merhaba kızlar.
Bir de Ajan P.
Kim erkek kardeşine makyaj yapmak ister?
Bir de Mağarada Frank, bir de DJ Frank.
Çöp.
Evet arkadaşlar, sırada tüm karakterlerimi söylüyorum. Uzattım arkadaşlar biraz, videoyu 10 dakika yapacağım ya. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8-bit, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Mr.
Oo, güzel soru. Bir dakika ya. Bak, zor zamanlardayız. Daha ekonomi, bir şeyler vesaire vesaire. Kısacası maaşını azaltıyorum.
P. En istediğim karakter Sandy ve Leon. Başka karakter de olabilir ama en istediklerim o.
Ne yapıyorsun?
Artık mega kutuyu açma zamanı gelmedi.
Bu bir pazarlık taktiği mi? Çünkü işe yaramayacak.
Dükkanımda neler var?
Peki, yalan söylüyordum. Sana zam yapıyorum ama sakın bunu bir daha yapma.
Kostümleri söylüyorum. Muhafız Rico, Yarışçı Kar, El Brown, Koç Mike.
Yardım eder misiniz? Yerini bulamıyorum da.
Kara Şövalyesi, Altın Mekabo. Evet arkadaşlar. <laughs> Yüksel aksesuarlı karakterim Shelly, Nita, Colt, Barley.
Aa, bana yolumu göstereceksiniz. Ne centilmenlik ama.
Artık çabuk olmak istiyorum biraz.
Dostlarım. Merhaba çocuklar. Ne haber?
Toplam kupam 7001.
Dipper, sakın onu içeri al, bırakmayın.
Marshall.
Hayır yapmayın, durun. Ay.
Seni çok çekici yapacağız.
Yapmayın çocuklar, ne olur. Ay, çocuklar beni dinlemelisiniz. Ay.
Harikaydı kızlar. Şimdi son bir dokunuş yapacağım.
Düşünüyorum arkadaşlar.
Ha, benim vücudum.
Aa, son bir dakika kalmış.
Ben bir dahiyim. <laughs> Evet mi?
Arkadaşlar artık istediğinizi yapıyorum ve mega kutuyu açıyorum.
Yorgun bir o da benim.
Anlamakta zorlanıyorum.
Hadi gelin açalım.
Bütün eğer bu halıya ayaklarınızı sürterseniz üzerleriniz yer değiştiriyor.
Maalesef Lara için özür diliyorum ve açtım.
Zip zip.
Hayır.
Aa, hadi ama.
Altı yazdı. Altı yazdı arkadaşlar. Hemen bakalım.
Anahtarı bana ver. Çocuklar bir düşmeyin.
Bakıyorum arkadaşlar.
Aa, hayır. Böyle taşların olması hoşuma gitti.
Parlıyor.
Vay canına, artık oyuncak bebek ellerim var.
Parlıyor.
Herkes beni dinlesin.
Max çıktı.
2.
Arkadaşlar çok güzel yeni karakter çıktı şu an. Tüm mega kutu açışlarımda karakter çıkıyor.
Bu gece bebekteyiz. Bu akşam bebekte uyuşunca Madison ve Avery arasında gerginlik var.
Çok mutluyum arkadaşlar. Size de gücünüzü yolladığınız için çok teşekkür ederim.
Buraya arkadaşlık kurmaya gelmedim.
Artık 26 tane karakterim var. Ve Bibi artık 7. seviye yapabilirim. Ve artık Bibi'nin aksesuarı çıkabilir arkadaşlar bana.
Şey, artık gidelim sanırım.
Ve şunu yükseltebiliyor muyum? Evet, yükselteyim.
Şey değil sonuçta.
Bu vücut bana kurtulacak daha fazla durduğundan şikayet
Ve arkadaşlar yeni karakterimiz Max çıktı. Turbo Max alacağım yarın ona.
Yıldız falan bundan hiç bahsetmiyordu.
Çok mutluyum.
Bana ne oldu böyle?
Arkadaşlar tek hesaplaşmaya girelim. Max yeni karakterim. Çok heyecanlıyım ve Lera'ya hava atıyorum.
Ver şu anahtarları Mabel.
Ama arkadaşlar ben Tropics yenim. Ben Mortis istiyorum. Neyse. Artık çıkan çıktı.
Mabel, şu anda sen misin?
Karakter çıkması bile iyi yani arkadaşlar şu an.
Evet, anahtarlar bende. Mabel, o da benim. Ver şunu bana.
Oh! Şimdi ultisini kullandım.
Senin neyin var böyle? Neden bu kadar çok istiyorsun?
Ultisi harikaymış.
Ben taşınmak istemiyorum.
Ben de öyle.
Bir dakika, ne dedin?
Biliyordum da böyle bir savaşta kullandığım için.
Taşınmayı hiç istemedim ki.
O zaman bütün bunlar neydi?
Evet arkadaşlar 5.
Her şey sen arkadaşlarını herkese çağırdığında başladı.
oldum. Kaç kupa aldım merak ediyorum.
Yani seninle Brawl yapmak çok eğlenceliydi ama artık hep kendi ve Grenda ile birliktesin.
Tabii ki 4 kupa aldım arkadaşlar.
Ve ben geride kalmış gibiyim.
Aa, peki.
Şu an çok mutluyum arkadaşlar.
Önemli değil.
İyi ki Lera mega kutuyu açmamış.
Çok zor zamanlar geçiriyorum. Neler atlattığımı anlayamazsın.
Çok teşekkür ediyorum gücünüzü yatırdığınız için.
Sanırım çok da fazla hissediyorsun ha?
Ve arkadaşlar bay bay artık de.
Evet.
Bay bay.
Bunun için savaşmayacağım.